Merhaba Güven ailesi. Bugün sizlerle wick oynuyoruz. Ee, aslında bu benim yalan söylemeyeceğim üçüncü çekişim. Gerçekten bayağı da ilerledim. Fakat bir türlü yükleyemedim. Gerçekten diyorum, onların hepsi çöp oldu. Of, gerçekten bu oyunu oynaya oynaya bir, <laughs> bir şey oldum. Sizlere hayaletleri tanıştırayım. Bu böyle arası böyle arkanızdan sinsi sinsi yaklaşıyor. Ee, siz ona, ona bakınca böyle birdenbire kafayı yiyip sizi ölümüne takip etmeye başlıyor. Ya ölümüne değil tabii, yok olduğu bir zaman var da. Ee, bu yerden çıkıyor birdenbire. O da sizi kovalıyor. Ondan da kaçmanız lazım. Sadece önünüze teleport atabiliyor. O an böyle direkt U dönüş yapmanız gerekiyor. İşte o biraz refleks işi. Ama hallederiz. Yani hallettim de zaten, merak etmeyin. Ee, bu gelince etrafı, yani ona bakmayacağız. Ama yukarı aşağı bakmanızı tavsiye etmem. Böyle etrafınıza bakarak onu gönderin. O zaman hemen gidiyor. Ama yukarı aşağı bakıp e, öyle durursanız o da yanınızda öyle durur. Gerçekten diyorum. Bu ışık ve ses sevmiyor. Hani e, koşmayacağız ve mumumuzu bırakacağız. Hani mumumuzu bırakıp usulca yürüyerek oradan uzaklaşacağız. Bu ise bildiğiniz güven, e, güdümlü füze. E, oyunun başından sonuna kadar sizi takip ediyor. Ondan yapmanız gereken tek şey hareket etmeyi sürdürmek. Hani bir yerde durmayacaksınız. Eğer bir yerde çok fazla durursanız o gelir. Ee, yani galiba bu kadar diye düşünüyorum. Gelelim. Saat dört son gece bu arada. Aslında son gece değil. Gördüğüm kadarıyla son bir şey daha var. Gece daha varmış. Fakat onu oynayamam çünkü onun için bütün kayıp eşyaları bulmam lazım. Ve gerçekten ben bunu yapamam. O yüzden sizinle beraber saat dördü geçip şey yapacağız. Bu oyun büyük ihtimal tek bölümlük olur veya belki iki bölüm. Yani saat dördü ne zaman geçersem işte. Saat sadece dördü oynayacağım bu oyunda. Zaten aksiyonun, korkunun böyle tavan yaptığı saat. O yüzden yani bence gayet iyi bir bölüm olur. Hadi o zaman. Oyunun başında zaten bize mum verecek. Mumu yani mumda, mum ışığında kalmamız lazım. Onu bilmemiz yeterli. Bundan sonra bir oyun daha çekmeyi düşünüyorum. Yani yükleyebilirsem inşallah. Ee, Oyunu daha tam olarak karar vermedim. Fakat e, bakacağız. Neyse. Şimdi oyunumuza geçelim istiyorsanız. Ha, ayrıca ucuz jumpscare'ler falan var. Onu uyarayım. Gerçekten hani en e, kitaptaki en eski numaraları yapıyorlar bize. Ama o yani görüntüden değil de sesten korkuyor insan gerçekten. Hani böyle birdenbire sesi veriyor ya, insan bir geri tepiyor şöyle, ondan korkuyor. Ben de korkacağım yüksek ihtimal çünkü video odaklanmaktan jumpscare'ları unutabilirim, yani konuşmaktan. Şu an şurada bir tane mum görmüştüm. Ha, aynen öyle. Yak bakalım. Mum, şu parlayan noktalar mum vardı, onu da söylemiş olayım. Yazmayın ya, yazmayın. Aa. Evet arkadaşlar, bugün e, ikinci videom büyük ihtimal multiplayer olacak. Yani bir sürü kişiyle oynamayı düşünüyorum. Tabii olursa. Arasında şöyle bir halüsinasyonlar yapıyorlar. Zaten gördünüz. Onlar şey değil, sıkıntı değil. Arası bir mumumuzu söndürüyorlar ya, o biraz şey oluyor. Arası sinir bozucu oluyor tabii. Bizim yeni bir mum peşinde koşmamız lazım şu an gerçekten. Yeni mum göremiyorum. Neyse o zaman. Yol bizi nereye götürürse. Yol kenarlarında ara sıra çıkıyor. Anam, gerilimli müzik bir şey olabilir. Şu evin içinde var mıdır acaba? Bir şey olmadı. Bakayım. Aha da var. Tam. Tam da tahmin ettim gibi valla. Yalnız şu eleman uyuyor. Sessiz. Arkadaşlar size tavsiyem bütün enerji direkt harcamayın. Yoksa önünüze teleport olduğunda hiçbir şey yapamazsınız. Gerçekten diyorum. Öyle e, ölümünüzü beklersiniz. Karakter çabuk yorulmuyor. Onu söyleyebilirim gerçekten. Hani yine biraz dayanıyor ama arası hiç olmadık yerde bitiyor falan. Böyle çok gerilimli e, saniyeler yaşayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ucuz jumpscare'ları da görmüş olduk beraber. Bu kız bu saat biraz bize baş belası olacak anlaşılan. Yalnız benim mum bırakmam lazım. Mum bırak.
E bu kız arkamda. Öldüm mü? Arkadaşlar ölmüş olabiliriz.
You're in trouble.
Arkadaşlar bu saat bu kız bize baş belası olacak anlaşılan. Hani cidden şu an gitmemekte çok ısrarcı. Eh, kurtulduk. Bu arada mumumuz yok. Şu an spawn süreleri çok kısaldı. O, aha şurada ağacın içinden bir parıltı gördüm. O da iyiymiş ama neyse. Oğlum öyle bağırılır mı ya? Vallahi diyorum korktum. Öyle bağırılır mı ya? Bu arada oyun sesi bende biraz fazla açık olabilir. Hani korkuyu böyle tam deneyimiyle yaşamak için. Mum vardı ama arkamda kız var. Alırsam çok riskli olur. Gerçekten. Arkadaşlar öldük. Geçmiş olsun. Sınıra ulaştık. Ben de seni görüyorum. Ben de seni görüyorum. Aslında göremiyorum. Neyse boşver, siz ayak uydurun bana. Arkadaşlar bu kız gitmiyor. Yeri kazan eleman geliyor bu arada. Ciddiyim. Seslerden her şeyi anlayabiliyorum artık. Hani o kadar şey oldum. Oyunla iç içe oldum. Uyuyan eleman da var. Arkamda şu tam olarak neyse dibimde uyuyor yalnız. Şu arkamda. Tamam. Nerede uyuyorsun be? Bir saattir sen şu horultundan kurtulamadık. Kız geldi yine. Arkadaşlar tüm enerjiyi ya da harcasak mı? Harca gitsin be. Ne olacak? Evet, yarısını bitirdik. Çok zordu gerçekten. Ee, diğer yarısı büyük ihtimalle daha da zorlayacak. Yine uyuyor bu eleman artık. Sadece şuradan el çıkabilir. İyi çıkmadı. Şu mumu alıp gideceğim. Daha yakmayacağım. Yalnız bir şey değil mi? Ben ona yaklaş, uyuyan elemana yaklaşıyorum galiba. Ha? Ana, teleport etti beni. Vay be. Allah'ın belası. Hayır hayır, bu olmaz.
Ama hiç beklemiyordum. Arkadaşlar bu eleman var. Çözdüğüm kadarıyla o daireden anında çıkmanız lazım. Çıktığı anda direkt. Hani e, bu da çok şans eseri. Hani böyle, böyle dururken çıkarsa kurtulamıyorsunuz. Çünkü o yani dairenin çapı gerçekten biraz var yani. Neyse arkadaşlar. Bugünlük e, bir tur daha atmayacağım. Şimdilik bunu yükleyeceğim çünkü gerçekten uzun bir video oluyor sonra. Ee, bunun devamını istiyorsanız yazmanız yeterli olacaktır. Ben bunu geçerim, merak etmeyin. Gerçekten bende o kabiliyet var. Sadece istemeniz yeterli. O zaman güvenle kalın, hoşça kalın.